Eve gidiyorum. Ben bu tür basit şeylerle oynamayı sevmiyorum.
Gerçekten mi? Ama bu oyunu icat eden sensin Nobita.
Aa, e, başka bir şey yapalım. Doraemon raketleri çıkar. Biraz Hanetsuki oynayalım.
Tamam hemen. Hanetsuki topu ve raketleri.
Aa, çok güzeller.
Basit bir oyun. Tek yapacağın topu raketle çevirmek. Yere düşürürsen yüzü siyah mürekkeple boyanır.
Hmm.
Aa, bu çok ilginç bir kural.
Denemek ister misin?
Evet.
Hey, bunlar nedir?
Eğlenceli bir şeye benziyorlar.
Bu Nobita'nın icat ettiği yeni bir oyun.
Vay canına, demek sen bir mucitsin Nobita.
<laughs> Bize de öğretebilirsin değil mi?
<laughs> Elbette. Kızlar akıllı erkekleri seviyor.
Hmm. <laughs>
Bakalım ben yapabilecek miyim? Gerçekten çok heyecanlıyım.
Yapacaksın, heyecanlanma. Talimatlarımı dikkatle uygula yeter, çok kolay. Hazır? Hı. Hı. Aa. Aa.
Aa.
Aa.
Aa.
<laughs> Şimdi ne oldu? Kim kazandı?
Ah, sen kaybettin. Çünkü toptan kaçınman gerekiyordu. Geri çekilip yere düşmesine izin vermen gerekirdi.
Aa.
Kolay bir oyun değil. Al bakalım, sıra sende. Doraemon, hadi yüzümü boya.
Affedersin.
Hı, atıyorum. Ah.
Aa, toptan uzak durmam gerekirdi ama başaramadım.
İşte.
Bu oyun tahmin ettiğimden çok daha zormuş.
Bu oyunda seni yenmek imkansız Nobita.
Acemi olduğunuz için. Oynadıkça çok daha iyi olacağınızı biliyorum kızlar.
Suratını asmana gerek yok.